Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda Türk Pro ekibinden Kerim, Romeo ve İlhan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş baba.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Bu arada
Squad var hemen yanımızda.
İki squad var.
sağ üst kartta da İlhan'ın kanalı var arkadaşlar. Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Orada benim de efsane bir videom var. Desteklerinizi bekliyoruz. Georgopol her zamanki gibi kalabalık mı?
Kalabalık abicim. Ortalığı yıkacağız abi hadi.
En sevdiğim. O, o, o üstümüzde de var. Tertemiz.
İki squad.
Üç squad var abi.
Tamam. Ben şöyle direkt bir hangara gireyim hatta. Oğlum bir kendine gel oyun.
Abi.
Önümüze atladılar. Önümüzde, sağımızda her yer dolu. Etrafımız çevrildi şu an.
Oy oy oy.
Aynen aynen aynen.
Ortalık karışacak. Vaziyet alın.
Hadi be. Şu, e, yanımızdaki konteynerlere basalım mı? Güzel.
Önden bir düşürdü. Bana mı geliyor? Aynen aynen.
Tamam geldik.
Bir daha baydı.
Abi açta biri daha var.
Tamam.
Kerim arkandayım.
Arka tarafta var. Konteyner üç kişi. Burada gördüm.
Geliyorum.
Yukarıda. Şurada sağda üç kişi var.
Şunun arkası, şu konteynerin arkası.
Şu,
Şunu bak.
Aynen gördüm, o D P atıyor.
Şunu al abi.
şu, şu solu temizleyelim bence, gel.
Bunu aldım.
Geldin. Var mı?
Kit attım arkaya.
Ben de soldan oynayalım abi.
Ha süpersin.
Hangarlar tarafına döneriz.
Oha lan.
Aynen.
Oy oy oy.
Sol gel. Sollu gidelim. Bu arada birini düşürdüm ben ama nereye oynadılar bilmiyorum.
Arada arada arkadaşını kaldırmayı oynadı abi.
Tamam. Peşinizdeyim abi. Yapıştırın.
Burada.
Dikkat.
Oo uzak vurdu beni.
At kendini, at kendini aşağı.
Oh, yapma yapma yapma.
Attım attım da arkadaşını
Kerim bende.
Bomba geldi.
kaldırıyor.
Kerim tutmuyor. Tamam tuttum.
Abi adamlar kalabalık, dikkat edin. Çok iyisin.
Birini aldım. Hangar da buraya oynayacak yalnız.
Hangar da buraya oynayacak abi.
Hangarda ben aldım. Bitti bunlar.
Helal.
Apollo önümüzde.
Gördüm kanka.
Onları bastılar abi, onları bastılar.
Dikkat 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 abi.
Soldan açtı biri, gördüm. Loot'a bakıyor kanka.
Bayağı iyiydi be.
Baydım onu.
Tamam süper süper.
Çok iyisin abi.
Çektim onu.
Hangarı çek yere. Sağ köşe.
Okey.
Bayağı yedi.
Hangar için bir düştü.
Bir düştü.
Bir daha baydım.
Benim mermi bitti beyler.
Solda solda dışarıda. Shotgun atıyor, dikkat edin. Tamam, son adam. Geliyorum Romeo. Çok yaklaşma.
İçeri girdi.
Onun derdi shotgun. Helal.
O da bitti.
Süper süper.
Helalsiniz abi.
Mermi bitti be.
Doldu.
İşte bu.
Yapıştırın abi ya. Bu nasıl bir action oldu? Vallahi güzel. Georgopol'u sevdim. Epeydir böyle görmüyordum. O burada bende görev var.
Ki çok bu.
Gelin. Aa bak, kırmızı olunca ne oluyor? Arkadaşlar size bir soru. Renklerin bir şeyi var mı? Mesela kırmızı da şu an çeviriyorum ben. Ödülde büyük ihtimalle keskin nişancı verecek diye düşünüyorum. Oo, üç set verdi la.
Ben de onu çok merak ediyorum var ya.
Vallahi üç set verdi kanka.
Harbi mi?
Yok diye drop attı ya.
<laughs> Vallahi harbiden ha.
<laughs> Bildiğin üç set verdi arkadaşlar. Demek ki fark ediyormuş. Kırmızıyı yakalarsanız gidin basın yani. Ödülleri alın direkt. Go.
At at. Ne varsa at kardeşim. Valla biraz daha at, arabaya ben binemeyeyim ya. Bu nedir ya? Pompalı mermisi dokuz milim. <laughs>
Oo bir dakika, bende de kırmızı varmış lan. Bir ben de basayım bakalım. Kırmızı kes.
Bas bakayım. Evet bak deneyelim. Sende de büyük ihtimalle üçe çıkacak. Belki bir de Kar doksan sekiz de çıkabilir. Evet hep birlikte şahit oluyoruz.
M yirmi dört çıkacak. M yirmi dört, M yirmi dört.
<laughs> Yaklaşın.
M yirmi dört. Net M yirmi dört.
Ne verdi?
Harbiden lan ne çıktı?
Abi sana hiçbir şey vermedi ki.
Bekle.
Vektör falan verdi ya. Kask yelek verdi mi?
Üçüncü seviye set. Set.
Değil mi? üç set verdi. Yani işte renge göre değişkenlik gösteriyordur. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ben
Açan var mı?
Kim bastı?
çevirdim. Ben bastım bir tane.
Açıyorum.
Bende yok abicim, ben bakıyorum, ben fakirim.
Okey.
Aa, M dört verdi.
Aa.
Oo. M, M dört, M yirmi dört ve dikey arkadaşlar. Evet turuncu da güzel. Buraya bayağı <laughs> şey bıraktı.
Turuncu açmamız lazım abi.
Turuncuya gidin abi.
Demek ki
M on altı mini'den M dört ile şeye geçtim yani. Çok güzel oldu. Burayı uzatılmış bıraktım. Yani M yirmi dört ile bu kadar çabuk vedalaşacağım aklıma gelmezdi arkadaşlar. O A V M buraya gelecek diyorum.
Hadi bakalım.
Bu arada şöyle güzel bir ekiple drop'a baskını atırsa efsane bir çatışma olacak. Harbi suya mı düştü? Yo.
Yok yok.
Tam kıyıdan köşeden bak. Kıyıdan köşeden A V M'yi alıp gidiyoruz şu an arkadaşlar. İzleyin. Ben üç setim bu arada.
Baba şurada gelen bir tane enayi var abi, onu da alabilirsin.
Abi Groza verdi. Hayallerim gitti ya. Enayi var ya. Senin yüzünden ya. <laughs> Enayi güzelmiş bu arada. Evet şöyle bir alana da bakalım. Güzel. Daha bayağı kişi de yaşıyor. Şöyle bir Rozhok Tokilerin orayı bir yoklayalım arkadaşlar. Tertemiz bir olay olacak. Vallahi sağ üst kartta da çok güzel arkadaşlar. İlhan'ın kanalına bakın. Efsane bir videomuz var. Tekrardan hatırlatıyorum. Pişman olmazsınız yani. Orada da full action'lı devam ettik.
Action vallahi bayağı güzel lan.
Genelde bu School'dakine çok gidiyorlar ya. Hani ona mı inanmışlar, ne yapmışlar? School'un içindeki ödül almayını. Aa bak ateş ediyor.
Aha oh oh.
Rozhok dolu.
Rozhok Rozhok.
Rozhok içi dolu.
Yan yan gidiyoruz. En sevdiğim. O ne yaptı peki?
Selam verdik abi.
Tabanca mı attı yalandan bize?
Sanki bizi çağırıyor.
Vallahi gel gel diyor. Gel dedin geldik kral. Da adamlar nerede?
Göster bakayım kendini. Göremiyorum abi. Şöyle
Yapıştır kanka. Bu orta taraftan bir yerden geldi sanki ses de.
Bak leşleri görüyorsunuz abi. Arkada da var bir tane.
Hmm. Solda duvarda bak şurada.
Burada, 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 şurada.
Hah, burada burada burada.
Aa, solda var.
Yakın da var. Sağda var. Sağ baygın.
Balkonu da var.
Balkonda mı o?
Oo,
Aynen şurada şurada şurada.
Yukarı çıkıyor. Nerede?
Yattı biri balkona.
Şurada. İki kişi var orada sanki.
balkona yattıysa bence daha fazla bekletmenin anlamı yok.
Bir tane yedi.
Alt katta, biri alt katta.
Abi arka tarafta, arkamızda geldi.
Altı mı baydın? Arka mı geldi?
Altı baydı.
Arkada ses var.
Evet evet. Bence bu eve girelim ya. Alt katta bak yukarı çıkıyor.
Okey, sen deyim abi. Oyna.
Geliyorum.
Sağ var. O gitti. Gel gel eve girelim direkt. Bomba çekiyorum bir.
Yukarıdayım ben abi. Ben buradan bakıyorum.
Hadi oğlum güle güle.
Güm.
Bu.
Aa gitmedi. Devam.
Öyle ölmezsen böyle olur.
Güzel, süper.
Helal.
Arka nerede?
Arkadan sesler geliyordu ama.
Bilmiyorum abi, şuradan ses geldi. İndirdim birini ama bayağı uzaktaydı abi.
Abi.
Güzel güzel. Ne var orada? Bir cisim yaklaşıyor. Aa adam o ha.
Adam o adam adam. Çok yedi be.
Bayağı vurdun. Gördüm.
Aynen.
Arabayı getiriyorum ben abi.
Getir kanka. Şunun arkasında o.
Bunun ekip arkadaşları da olabilir.
Olabilir olabilir. Şuradan bir scope bakacağım. üç x'te kaldım. Bu nedir ya? Bu nasıl bir loot anlayışı ya? Aha.
O arka geldi arka.
Arka.
Aldım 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 ezdim abi.
Süpersin kanka.
Geliyorum. Nerede o adam abi?
Burada abi.
Kanka nerede biliyor musun?
Burada tepeye doğru oynuyor.
Şu tekli ev var ya solda. Şehrin başında solda böyle. Tepeye çıktı mı görmedim. En son şurada. Bak hala orada.
Orada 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 bakıyor, bize bakıyor.
Sizdeyiz beyler.
Bir göster kardeşim. Sana bir M yirmi dört deneyeyim. Yapıştır.
Süper.
Baygın bu. Aa
Okulda bunlar büyük ihtimal ya.
Aa kanka bunlar orada.
okulun oradan aynen.
Aa, sekiz var abi.
O aldım sekizi. Alamadım.
Saldım sekizi.
Helal.
Okulun içi şu anda yanıyor.
Aynen aynen.
Sen ne yapıyorsun? Bu arada kask gücü var. Body shot attım kankam.
Sessiz bir şekilde yaklaşsak mı diyeceğiz de çatışma bitti, onlar şimdi buraya bakacak.
Okuldalar mı? Bu arada alan dışı orası ya.
Abi, araba, arabamızı alalım mı abi? Devam edelim isterseniz.
Vallahi olur. Şunlara bir bakıyorum.
Araba arkada kaldı.
Bunlar nerede oynayacak? Bunların arabası var mı acaba?
Bir tane daha geliyor buradan. Enayi daha var burada.
İyi bak.
Apollo.
<laughs> Bak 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 nasıl koşuyor. Ama sen kask iki ile geliyorsun yani. Kask üç olmaz.
Yakıt basıyorum.
Yapıştır abi. Bu arada arkadaşlar son kaç kişi kaldı? sekiz kişi var. Bir ekip School'da olabilir.
Oo.
Orada School'da bir hareket gelmedi. Şunların bir çıkışını oynasak mı acaba?
Gidelim abi.
Bakalım. Alan bayağı büyük. Erken temizlik oldu.
Selamünaleyküm. Aa abi hile mile olma ihtimali var mı?
Vallahi İlhancığım sen de yok değil mi öyle şeyler? Ha?
Yok abi.
Aa smoke atmışlar.
Aa, aa.
Aa burada sis var. Aa orada
İçe hepsi orada.
Adam içeride.
orada.
Bunlara bir operasyon yapmamız var mı?
Dışarıya çıktı.
O zaman ee, her delikanlının bir dönüşü vardır diyoruz.
Baydım onu.
Ve vuruyoruz.
Tamam bir düştü. Güzel.
Allah.
Okulun içinde var.
Yakın düştü. Öbürünü nerede göremedim. İçeridekini hiç gördünüz mü?
Yukarıda ikinci kattaydı. Evet ikinci kattaydı şu sol tarafta.
Tamam.
Nerede bu adam?
İkiye bir bomba attım orta pencereye.
Sen bir at koçum.
Gördüm onu. Düştü bir.
Helal.
Şurada. Bir de soldaydı.
Neyi düşürdün sen?
Elini çektim.
Yukarıdakini. Arkadaşı yok mu buraya?
Daha var mı yoksa?
Sağ mı?
Abi iki kişi vardı abi, vardı vardı.
Peşindeyim abi, go.
Araba var şurada şurada ses var.
Tamam.
Aynen.
Girdik içeri biz.
Gel abi.
O araba okulun içine to- toros koymuşlar.
Burada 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 burada. Orada köşede duvarda. Oyna abi arkandayım. Burada burada burada. Solda sağda.
Nerede lan?
Abi, şeyde e, damda.
Yanlış adama sıktık. Geliyor.
Dama çıkmış gel.
Yukarı çıkmış dur.
Yukarıda mı?
Aynen burada bir yerde.
O burada.
Gördüm.
Burada. Burada burada burada.
Kerim devam.
Adam kaçıyor be.
Adamlar
Abi tek yakalama oynuyor birimiz var ya.
Aşağı indi.
Birlikte gezelim de.
Üstümde abi. Şurada köşede bir yerde. Yukarıda.
Sen nereye yattın aslan parçası ya?
Şu an Burada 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 burada.
şu an görmeye çalışıyorum.
Çıkıyorum çatıya.
Burada abi. Burada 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 burada. Direkt burada. Abi çatıya çıkmaya gerek yok şurada. İkinci katta.
Allah Allah.
Aynen. Size doğru geliyor. Merdivene geldi. Şurada. Şu merdivene gelirse görür.
Adam var ya. Resmen zikzak çiziyor ya. Lan sendeyim Kanka.
Gel gel gel.
Burada burada abi gel.
Abi gel. <chuckles> Abi ne yapıyorsunuz abi? Adam valla oynadı lan bizde.
Burada bir yerde ya.
Adam benim var ya tüm sinirlerim bozdu yemin ediyorum ya. Kardeşim bu
Harbiden.
Aynen aynen.
adamı vurmayalım ya. Lan!
Bitiriyor. Al işte.
Nerede?
Nerede lan?
Nerede o?
Allah belanı senin ya. İçeride içeride.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Atladı.
Aşağı.
Gel bir sağdan atlıyorum.
Aşağı atladı.
Yine mi girdi?
İçeriye girdi. Kovalıyor önümde önümde.
Allah belanı senin
Ya sen var ya.
Abi helal helal.
ya.
Elinize sağlık.
Adama bakar mısın abi? Sağa sola fare gibi ya.
Gider ayak yani zikzak. Ne kazandı ben şu an merak ediyorum.
Beni kazandı abi.
<chuckles> Devam abim. Devam ki. Arabayı alalım buradan.
Tamam. Araba temiz. Bu arada adamlar sukulun içine toros sokmuş. Onu gördünüz mü? Arkadaşlar yani gerçekten çok değişik bir ekibe denk geldik.
Gördüm.
Geliyorum ben.
Adamlar
Öyle yani ö
Nerede?
inanmış.
Aynen aynen.
Bir alt kata adam bildiğin toros sokmuş şuraya. Hadi son beş kişi. Kerim için oynuyoruz şu an.
Hadi abiciğim.
İntikam adına.
Geldim.
Direkt alana gidiyorum abi.
Yapıştır. Yapıştır kankam.
Hadi bakalım. Pochinki'nin arka tarafı. Let's go. Abi a, a, e, Toros'u öyle böyle de koymamış ha. Yani tam böyle sağdan soldan girmiş de köşeye sıkıştırmış resmen.
Vallahi ya. Adam yani düşünsene safe'in burada bittiğini, bu adamlar neler koyardı içeriye.
Aynen aynen.
Oyunda artık arkadaşlar benzin yetmiyor ya.
<unintelligible>
Her yere böyle arabayla gittiğimiz için gerçekten.
Sanki benzinleri de azaltmışlar gibi ya.
Bazen evet yani dolu çıkmıyor.
Bulamıyorum ya.
Bir de daha mı hızlı gidiyor artık benzin, çözemedim.
Yeni, e, update'ten, güncellemeden sonra belki ne bileyim arabaların motorlarını da mı değiştirdiler abi?
Vallahi olabilir.
Yok.
Olabilir. Yani dizeldi şeye mi döndü diyorsun yani. <laughs>
Aynen.
Ne kadar komik.
Hadi bakalım abi.
Bu alana göre beş kişi bence biraz fazla.
Aynen aynen.
Değil mi? iki kişi falan kalması lazım.
Takım abi.
Bu oyun nereye gidiyor <laughs> arkadaşlar? Çok çabuk ölüyorlar ya.
A V M gelmesin mi artık?
Vallahi gelmesin mi ya?
Drop nerede? Ha üstümüzde. Alacak mıyız drop?
Geliyor bence şu anda.
Buraya mı düşüyor? Buraya düşüyor herhalde.
Aynen tam şurada.
Ee, biraz daha. Aynen tam onun yanında.
Tamam.
Oradan da cover alırız abi birileri gelirse.
Bence de çok güzel. Bu drop'a bence muhakkak oynarlar az kişi kaldığı için.
Kasıyor. Aynen kasıyor.
Bu arabayı bir tık yaklaştırayım. Ben full üç setim bu arada. Kask armor çekebilirsiniz. Bakalım o A V M buraya gelecek diyorum arkadaşlar.
Az güç aldım be. Öf güzel oldu bu.
Adam drop'a bakmadan ödüller.
Baba kasıyor.
M iki yüz kırk dokuz var.
Abi kalktın mı?
Evet. Kullanmak isteyen alabilir.
Yine ay şaka.
<laughs> M iki yüz kırk dokuz var harbiden.
Harbi mi? Abi bu nedir ya?
Çektim artık M iki yüzü.
Yeter aynen.
Allah iyi yaptın. M iki yüz kırk dokuz çektiysen sana bir arabayla tur attırayım ya. Önümüze bir ekip düşmesin yani.
Ha valla yakarız abi direkt.
Paramparça.
Nerede ki abi bunlar?
Vallahi anlamadım.
Kasıyor bak.
Şu ön tarafta da olabilirler. Evlere doğru bir bakayım diyorum. Genelde son safe'de evde kalıyorlar. Çıkın oğlum dışarıya. Neredesiniz?
Saklanmış abi hepsi. Alan da bu arada.
Bak oraya UAZ atmışlar ha.
Aa burada araba durmuş. Araba durmuş.
Aynen araba atmış.
Tamam.
İk, ik, gördünüz.
İçeri boş.
Ev dolu dolu. Şu ev dolu.
Dolu mu?
Aynen üstü.
Ha, aynen aynen. Üst katta aynen. Gelsin oynayalım.
dört olabilirler. Bence bir baygına rush daha mantıklı olur.
Ha, doğru.
Sizin uzak durumunuz ne? Silahları iyi mi? Yakın mı sadece?
Okey var ya.
Lan bir bakalım abi.
Şuradaydı abi, yukarıdaydı.
E, bu arkadaşlar sanırım orada yatarak Fatih kasıyorlar.
Aynen de göstermiyor.
Bak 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 şuradan gözüküyor zaten.
Büyük ihtimalle. Alt katta biri gördüm. Ona lan. Oğlum bize ateş edeceksin. Nereye ateş ediyorsun? <laughs>
Nereye vurdu o?
Ben anlamadım da mermi patladı. Gördün mü sen de?
Yok görmedim onu.
Adamları rahatsız ettik yalnız ha. Hiç göstermiyorlar.
Abi rank kasıyor yüzde yüz. Göstersene baba hadi.
E, biri alt katta.
Biri aynen altta dolaşıyordu da.
Şu an iki kişi net.
Hadi la. Bak biri şurada yatıyor banko.
Abi.
Aynen. Biri orada, biri altta.
Aldım onu.
Öh.
Bence oynayalım.
Kesin be.
Geliyorum arabaya. Go kanka.
Üst alt mı? Alt mı üst mü bayılttın abi?
Çıktı arkadaşına. Üst baydı.
Üst.
Dur kanka. Dolu ha yukarısı. iki değil. Bombalayın abi.
Sağ var, sağ var. Bura var, bura var.
Bekliyorum ben. Aynen. Çıkmadı. Atladım biri. Atlamış.
Bayıldı bu.
Helal.
Dışarıda bir bayıldı.
Tamam.
Romeo gelsene içeri.
Yukarı giriyorum.
Geliyorum abi.
Nerede lan bunu? Öldüler abi.
Temiz iş be.
Tertemiz.
Be.
Hadi bakayım.
Son bir.
Son bir.
Öptü mü öperiz baba. Sıkıntı yok.
Vallahi on numara bir oyun oluyor. Kanka son adamı senin videoda ne yapmıştık ya İlhan?
<laughs> Tava mı atmıştık?
<laughs> Öyle miydi sanki?
Tavalar hazır mı?
Tava, tavalar hazır.
Yapabilirsek. Dur bakayım.
Arkadaşlar bu yeni desenle birlikte sis seçilmiyor bakın farkındaysanız. Deseni bir değiştirmem gerekiyor.
Aynen ya. O çok kötü olmuş. Niye öyle olduysa bilmiyorum ama.
Vallahi ben de anlamadım ama bazen oluyor. Bir ara bomba desenlerinde de oluyordu.
Araba.
Araba mı? Aynen araba.
Araba geldi. Tamam
Aynen adam geldi
Geldi.
tamam geldi.
önümüzde.
Oha lan. Ne oluyor lan?
Abi vurmuyorum adam. Abi vurdum.
Lan nereye gidiyor?
Aa ne yaptı bu?
Gel lan.
Ne yapıyor?
Oğlum kulaklık yok mu? Mermi işlemiyor.
Ya bu kadar.
Yok böyle bir şey bu arada ya.
Yalnız var ya benim de vuramamam gülmekten. Arkadaşlar bu nasıl bir maç oldu ya? Adam resmen bizi duyarmış gibi tavalanmaya geldi ya. Vallahi elinize sağlık bu arada. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir video oldu.
Eyvallah.
Evet yirmi beş yirmi sekiz kill almışız arkadaşlar. Efsane eğlenceli bir maç oldu. Sizin de ellerinize sağlık bu arada. Türk Pro ekibine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abicim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ üst kartta da arkadaşlar İlhan'ın kanalı var.
Biz teşekkür ederiz abi. Eyvallah.
Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Orada da çok efsane bir videomuz var. Tava dedik yine tava oldu. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Güzel bir beğeni gelirse de e, seri bir şekilde böyle arada güzel videolarımız olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi. <laughs> Eyvallah.